Çok eski zamanlarda iflas etmiş bir tüccar olan hırsız, dolandırıcı bir adam yakalanır. Kadı da onu hapseder. Ama bu hırsız huyundan vazgeçmez. İçeride de herkesi bin bir türlü numarayla dolandırır. Ceplerindeki her kuruşu alır. Öteki mahkumlar düşünürler, taşınırlar, kadıya varırlar. Kadı ötekileri kurtarmak için hırsızı salıvermeye karar verir. Hırsız sevineceğine itiraz eder. Aman kadı hazretleri der. Bu zindan benim cennetim, ekmek kapım. Beni buradan atarsanız ben nasıl yaşarım der. Kadı bunu salıvermekle kalmadı. Bu hırsızı, uğursuzu ahali de bilsin, tanısın, duysun diye 10 dilde çığırtmaç tuttu. O devirde adet olduğu üzere adamı bir deveye bindirip şehirde dolaştırdılar gün boyu. Deveci şimdiden alacağı saman parasının hayalini kurmaya başlamıştı. Çığırtmaçlar da 10 ayrı dilde adamın müflis bir tüccar, dolandırıcı ve hırsız olduğunu dile getirdi. Deveci ise bir an evvel akşam olsa da saman parasını alıp gitsem diye düşünürdü. Akşam olunca deveci yeter artık benim saman paramı ver diye çıkışınca adam be gafil 10 dilde ilan ederler. Ben müflis bir adamım. Ne samanı ne parası. Herkesin duyduğunu duymaz mısın? Şimdi içinizden birçokları merak eder. Bu ne anlatır? Ne çığırtmacı, ne devesi, ne devecisi. Asıl demek istediğin neyse onu de hele. Elbette bu kıssadan da bir hisse çıksa gerek. Madem anlatıverdin, onları de der gibi bakarsınız pirler. Bu dünya herkese çulsuz gönderen bir haydut, bir müflistir. O 10 dilde halka durumu çığıran çığırtmaçlar peygamberler. Haris, hırs sahibi insanlar da saman hırsıyla duyduğunu duymaz, gördüğünü de anlamaz hale gelen o deveci gibidir. Deveci gibi hırsla kalbi kararmış olanlar o ilahi elçileri duymazlar.
Müflis bir hayduttan başka bir şey olmayan bu dünyaya, makamlarına, mevkilerine, servetlerine kendilerini kaptırırlar. Bu tip insanlar bir hataya düştüklerinde onu telafi edeceğim derken kendilerini daha büyük zararlara uğratırlar.